Sevgili Esma ve Mehmet. 1,5 aydan beri birlikteyiz. Ve düğün günümüz geldi. 27 Mayıs 2012 Portaxe'teyiz. Nikahımız kıyıldı. Her şeyimizi yaptık. Bugünle ilgili ufacık da olsa bir duygu düşüncenizi almak istiyorum.
Ben çok heyecanlıydım ama sizlerin sayesinde gerçekten çok rahat geldim. Bunun için çok teşekkür ediyorum. Gizem, Şeyda, Berna. <laughs> Hepinize de Hülya Organizasyon'a çok teşekkür ediyorum. Güzel, her şey çok güzel.
Peki 1,5 ay öncesine dönelim. İlk geldiğimiz güne. İlk ofiste toplantımıza.
İlk ofisteki toplantıda çok ciddi bir elektrik aldım ve aldığım elektrikten yani zaten pozitif bir elektrik aldım. Ondan dolayı başka hiç kimseyle görüşmedim. Bana o güveni verdiniz. Ve bunun için çok teşekkür ederim. Güzel, her şey çok güzel.
Peki bütün verdiğimiz sözleri yerine getirdik mi istediğiniz gibi?
Getirdiniz, kesinlikle.
Volkanlar için?
Ay Volkanlar süperdi. <laughs> Yani çok teşekkür ederim Volkan isteğiniz için. Hani dediniz ya o patlatır. Gerçekten Volkanlar tamamladı. Çok teşekkür ederim.
Sizi mutlu edebildiysek ne güzel. Peki Mehmet Bey, birazcık da sizden alalım.
Evet.
Sizle bugün tanıştık.
Süperdin Esma.
Evet.
Bugün tanışmamıza rağmen bugünle ilgili biraz da olsa duygu düşünceleri sizden de alalım.
Yani her şeyin çok güzel olduğunu düşünüyorum. Çok güzel hazırlanmışsınız. Yani tahmin ettiğimden daha güzeldi. Fazlasıyla müthiş, yani muhteşem diyebilirim. Çok heyecanlandırmadı beni çünkü ben daha rahattım Esma'ya göre. Bunun dışında <laughs>
Peki, o zaman çok teşekkür ediyoruz. Bir ömür boyu mutluluklar diliyoruz.
biz de teşekkür ederiz.
Ofise tekrar bekliyoruz.
Geleceğim. <laughs> Çok teşekkürler.
<laughs> Kocaman öpüyoruz.
Çok sağ olun.
Bu arada tabii Hülya Organizasyon'a ve çalışanlarına teşekkür ediyoruz.
Biz çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
<laughs>